Piu. Özür dilerim, özür dilerim. Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalımıza hoş geldiniz. Videolarımızı paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Şimdiden teşekkür ederiz. Vay, burada bir kaydırak varmış. Çok güzele benziyor. Hemen arkadaşlarımı çağırıyorum. Baykuş kız neredesin baykuş kız? Efendim kedi çocuk. Burada bir tane kaydırak var. Bugün eğlenmeye ne dersiniz? Hmm, çok güzelmiş kaydırak. Renkli renkli merdivenler yapmışlar. Evet, sen renkleri saymayı biliyor musun? Hmm, dur bakayım. Kertenkele çocuğu çağırsak bence daha iyi olur. Gelir misin lütfen? Geldim, geldim. Efendim. Bak, burada bir tane rengarenk kaydırak var. Bugün parkta oynamaya ne dersiniz? Ay çok güzel olur gerçekten. Kertenkele, sen renkleri biliyor musun? Evet, biliyorum galiba. Şu ne renkti? Bu?
Aynı yeşil o kertenkelenin uyuyor.
Evet, aynı benim yeşilimden. Aynen öyle. Peki bu?
Kırmızı, pembe en sevdiğimizden mavi.
Evet, renklerimiz bu şekilde.
Aynısından ve baykuş kızın aynısı.
Evet, bu kertenkele çocuğun aynısından. Bu da baykuş kızın aynısından. Evet arkadaşlar, hadi kayalım. Kayalım, kayalım. Çok güzel gerçekten. Peki ilk önce kim kaysın?
Ee,
Sayalım mı? Tamam, sayalım.
önce baykuş kız.
Peki ilk önce sayışalım. Ben yeni bir tekerleme öğrendim. Onu sayayım mı? Bekliyoruz. Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum, kırmızı mum. Ben çıktım. Ne yapalım artık, yapacak bir şey yok. Hadi başla. Tamam, hadi bakalım. Siz de arkama sıraya girin. Çıkıyorum merdivenleri. Bir, iki, üç. Kayıyorum. Hoppiş. İnanmıyorum. Kaydım ve baş aşağı düştüm. Hadi bakalım kertenkele çocuk. Şimdi de seni seyredelim. Evet, ben de kayıyorum. Bir, iki, üç ve işte kaydım. Çok süper kaydım değil mi arkadaşlar? Evet, sıra bende. Bakalım ben nasıl kayacağım. Bir, iki ve üç. Kayıyorum.
Au, süper kaydım. Ne takla attım ne de düştüm. En güzel ben kaydım. Arkadaşlar bir de şurada top havuzu var. Daha doğrusu pompon havuzu var. Bir de onda kayalım mı, ne dersiniz? Ay süper olur gerçekten ya. Hadi gelin bakalım. Ha, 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 ha. O pompon havuzun içerisine onları yok edecek bir tane robot yerleştirdim. Ama bundan haberleri bile yok. Ahmaklar ne olacak? Beni duyamazlar zaten şu anda. Çok uzaklardayım ben. Siz de söylemeyin sakın, tamam mı? Bugün de Ay Kız ve Romeo'yu hiç görmedik. Sanki hayatımızda bir eksiklik var gibi. Gelmesinler zaten. Üf, sıkıldık onlardan da. Ay yok yok, görmesek daha iyi valla. Boyuna kötülük yapıyorlar. Boyuna kötülük yapıyorlar. Kötülük yapmaktan da bıkmıyorlar yani. Neyse hadi biz top havuzuna gidelim. İşte pompon havuzuna geldik. Bakın içerisi rengarenk pomponlarla dolu. Çok güzel değil mi? Benim rengimden de bir sürü var. Bu sefer sayışmaca yok. Ben atlayacağım işte. Tamam tamam peki sen atla, hadi bekliyoruz. Merdivenleri bir bir çıkıyorum. Sarı merdiven, yeşil merdiven, mavi merdiven ve kırmızı merdiven. Atlıyorum. Au, burası çok güzelmiş. Ben de atlıyorum hemen. Bir, iki, üç ve dört. Hop, ben de atladım. Bekleyin bekleyin, geliyorum. Benim merdivene ihtiyacım yok zaten. Ben uçabiliyorum. Ay çok güzel oldu. Arkadaşlar ya bu pompon havuzu ne kadar güzel bir şeymiş böyle. Ha, burada bir şey var. Ne var burada böyle? İnanmıyorum. Bir tane robot. Bunu kesin Ay Kız koymuştur buraya. Bakayım. Çalışmıyor da bozulmuş zaten. Herhalde bize kötülük yapacaktı ama yapamadı. Oh canıma değsin. Ne oluyor burada? Ne oluyor burada? Üf, robot. Sen de bozulacak zamanı buldun he. Niye çalışmıyorsun sanki? Gel bakayım buraya. Hemen seni çalıştıracağım. Al işte çalışıyorsun. Niye onun yanında çalışmadın? Bilmiyorum. Ben bilmiyorum. Galiba arıza yaptım. Ben bilmiyorum. Bilmiyorum olur mu canım? Aa, ben senin için ürettim. Bu kahramanları yok etmek için ürettim değil mi? Yağını mı eksik ettim? Suyunu mu eksik ettim? Ne yaptım yani? Özür dilerim. Özür dilerim. Bir daha olmaz. Bir daha olmaz.
Bir daha olmaz tabii zaten. Bak vakti geçti işte, gördün mü? Kakır kakır eğleniyorlar orada. Eğleneceğiz tabii. Sana bakıp bir de bütün gün üzülecek miyiz? Eğlenin eğlenin. Gidiyorum işte. Hadi güveler gelin. Evimize gidiyoruz. Bize bir kötülük yapamadı. Çok istedi ama olmadı. Oh canımıza değsin. Olsun, ben pompon havuzuna atlamayı çok seviyorum. Çok güzel oluyor gençler. Siz de gelin buraya. Siz de atlayın. Oh. Ben de atlıyorum. Ben de atlıyorum. Piu. Sıra bende. Ben de atlıyorum. Hatta şuradan yüksekten atlamayı düşünüyorum. Au, çok güzel oluyor ya burada gerçekten böyle oynamak. Harika oluyor. Ay pardon. Kertenkele sana mı bastım? Neyse neyse önemli değil. Bak burada bir sürü benim rengimden var. Benim rengimden de var ama bir sürü yok. Olsun, burada zıplamak çok eğlenceli oluyor. Arkadaşlar renklerimizi alıp önümüze koyalım mı? Bakalım kaç tane rengimiz varmış. Olur tamam, hadi koyalım. Bir yeşil, iki yeşil, üç yeşil, dört yeşil, beş yeşil, altı yeşil, sekiz ve dokuz. Tam dokuz tane yeşil var. Acaba benim rengimden kaç tane var? Hadi sayalım. Bir, iki. Şansına küs. Maalesef senin renginden çok fazla yokmuş. Tamam peki bir de benim renklerimi sayalım. Bir, iki, üç, dört ve de beş, altı. Altı tane de kırmızı varmış. Altı tane kırmızı, yedi tane yeşil, iki tane de mavi rengimiz varmış. Kertenkele çocuk en çok pompon senin renginde varmış. O zaman bunu sen kazandın. Evet, o zaman güzel bir yemeği de hak ettim herhalde. Ya kardeşim işin gücün yemekte yani. Heh. Ben diğer renkleri de çok merak ettim. Onları da sayalım mı? Hadi sayalım bence de. Bir, iki, üç, dört, beş. Beş tane de mor varmış. Bir, iki, üç, dört, beş. Beş tane de pembe varmış. Bir, iki, üç, dört, beş. Beş tane de turuncu varmış. Bir, iki, üç, dört, beş. Beş tane de sarı varmış. Bir, iki, üç. Üç tane de koyu pembe varmış. Bir, iki, üç, dört. Dört tane beyaz renk varmış. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tam yedi tane de mavi varmış. En çok renk de yeşilde. İşte bu şekilde.
Renkler çok güzel gerçekten. Rengarenk ponponlar. Gerçekten çok güzel. Baykuş kız, hadi karıştıralım mı bunları? Hadi karıştıralım. Yuppi. Hoppa. Çok güzel karıştılar gerçekten. Bir de başımızdan aşağı dökelim. Sen de buraya gel kertenkele çocuk. Şimdi başınızdan aşağı pomponları döküyorum. Çok güzel oldu. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hala abone değilseniz abone olarak bizi mutlu edebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederiz. Hoşçakalın, bay bay. Biz eğlencemize devam ediyoruz. Hoşçakalın, hoşçakalın arkadaşlar, hoşçakalın. Hoşçakalın.